Evet benim güzel kardeşlerim. Allah Celle'nin izniyle dua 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 dedim ki bu videonun içerisinde gitmesi için dua edeceğim. O video Allah Celle'nin izniyle gitti. Hamdolsun. İnşallah ulaştı sizlere. Gerisi sizde artık kararınız benim güzel kardeşlerim. Ben bütün gücümle çalışıyorum. Çünkü ben kendi başıma iş yapmıyorum. Bana ne söyleniyorsa ben onu yapıyorum. Evet, Allah Celle'den bir şey var mı? Allah Celle'den bir şey var bunun içinde. Çünkü ben e, bütün ömrümü hep Allah Celle yoluna adadım. Kardeşlerimizle birlikte her günümüz yayınlardaydı. Saatlerce, ne bileyim yıllarca hiç durmadan. Her gün on beş saat yayınım vardı benim güzel kardeşlerim televizyonlarda. Radyolarda da yetmiş iki saat yetmiş iki saat yayınlar yaptım. Dinlediler, gördüler ve önce de Rabbim, sonra da Rabbim her şeyi terk ettik. Aile, şu, bu, her şey. Sadece Allah Celle Celaluhu adına bu kadar yaptığım şeyleri yani ne yapmak için e, acaba ziyan edebilirim ahiretimi? Ben Allah Celle'nin izniyle cennete gitmeliyim diye düşünüyorum. Bütün işim sabah kalkıyorum, şükrediyorum. Yere bastığımda hamdolsun alemlerin Rabbine, Allah'ım seni seviyorum diyorum benim güzel kardeşlerim. Hamdolsun alemlerin Rabbine, beni uyandırdın, hala yaşıyorum ve hala estağfurullah diyorum. Tövbe için fırsatım var. Allah'ım beni affet, seni seviyorum, ne olur sana gelme yollarımı kolaylaştır. En hayırlı kul olayım, imanı sevdir. Ayet mucibinde hadis ışığında beni yaşat Allah'ım. Mahcup etme. Hayra çevir işlerimi, devamlı dua ediyorum hiç durmadan. Ve hiç durmadan kalktığımda, yattığımda, kazandığımda hepsi Allah Celle Celaluhu. Neyim varsa benim güzel kardeşlerim. Ve çünkü ondan bir şey var mı? Var. Büyük mucizeler var mı? Var. Binlerce kardeşlerimize bunu paylaşıyor muyuz? Paylaşıyoruz. Ama şimdi bakın daha hiçbir şey anlatmadan bütün yayınları kapattılar. Ben size söylemiştim. Yani buna sahip çıkmalısınız ve ilgilenmelisiniz benim güzel kardeşlerim. Yani sizler en güzel şekilde buna sahip çıktığınızda halk insanın arkasında durduğunda kimse bir şey yapamıyor. Bundan çekiniyorlar. Sizler geri durmayın. Sizin için bir şey var. Biz zaten yaşadık. Biz zaten yapıyoruz. Biz zaten ne istiyorsak Allah Celle bize veriyor. Hamdolsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yani sizler bunu yaşayın. Sadece bir hastalığınızın geçmesi için değil. Sadece bir gönlünüzün istediği şeyler, para ya da araba, ev, araba bir şeyler bunlar için değil. Yani ahiretinizi kurtarmak için ve yakında kaçacak, nereye kaçacaksınız dünya üzerinde büyük olaylar olduğunda, savaşlar olduğunda tek tek nereye gitmeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor. Tek tek siz bundan haber alacaksınız benim güzel kardeşlerim. Sizin için çok önemli. Dünyada rahat edebilmeniz için, oluşanınızın hepsini rahat edebilmesi için, ahirette de kazanabilmeniz için. Sonra zaten biz sizinle irtibat kurmaya başladığımızda her şeyi anlayacaksınız, anlatacağız ve konuşacağız Allah'ın izniyle. Tek tek mesajlarınıza, yorumlarınıza bakıyorum benim güzel kardeşlerim. Tamam mı? Şimdi canı gönülden dua isteyelim. Allah Celle her şeyi Rabbimizden ondan isteyelim.
Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine. Yedi kat yerin sahibi sen, yedi kat göğün sahibi sen, aralarındakini bilen sen. Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'i hepimizi affetsin. Tüm sıkıntılarınızı kaldırsın. Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'i hepinize Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip eder. Bu gece iyileştiğim feryatları dünyanın her yerine arşa yankılansın Allah'ın izniyle. Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip eder. Tüm sıkıntılarınızı kaldırır. Aş, eş, iş, çocuk, gönlünüzün bütün ayrı olan muratlarını nasip etsin. Bereket nasip etsin. İşlerinize ev isteyen ev, ne istiyorsanız gönlünüzün bütün ayrı olan muratlarını nasip eder. Hidayet nasip eder. İmanı sevdirsin Allah'ım. Allah'ım sana yollarımızı bir şekilde aç. Gelelim seni sevelim. En güzel şekilde Allah Celle Celaluhu bizi sevsin, kullarını sevsin. Hepimize hidayet nasip etsin. Allah Celle Celaluhu nurunu tüm dünyaya yaymaya vesile eylesin Allah'ım. Bu gece ümmeti Muhammed'e hepsine Eyüp Aleyhisselam şifası nasip et. Önümüzü aç. Çalışmalar engellenemesin. Tüm videolar gitsin. Ve Allah Celle Celaluhu daha büyük ulusal kanallarda her yerde seslenebilmeyi, sesimizi duyursun herkese inşallah. Kime geliyorsa Allah Celle Celaluhu her yere ulaştırsın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha benim kardeşlerim.